Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde katı işlemler komutunu göstereceğim. İlk olarak katılarımı oluşturuyorum. Bir dikdörtgen oluşturdum. Silindir komutunu alarak merkez noktasına başlangıcını belirledim. Çapını belirliyorum. Yüksekliğini belirleyerek işlemi tamamladım. Katı işlemler komutuna gelerek ilk seçeneğim bu iki parçanın birbiriyle tek bir katı olmasını sağlayan komuttur. Sınırımı istersem belirleyebilirim veya belirlemeyebilirim. OK'lediğim an bana tek bir katı olarak işlem yapmış olduğumu göstermektedir. Sağ tıklayıp tekrar tanımla diyorum. İkinci seçeneğime geliyorum. Bu ise benim silindirimin kestiği noktayı çıkartma işlemi ile gerçekleşmiş olacak. Silindirimin çapında bir kesme işlemi gerçekleştiriyor. Yine sağ tıklayıp tekrar tanımla dediğim zaman üçüncü şekle geliyorum. Bu da benim silindirle dikdörtgenimin kesiştiği noktayı vermiş olacak bana. Okeyliyorum ve gördüğünüz gibi dikdörtgenim ve silindirimin tam kesiştiği noktayı vermiş oldu. Katı işlemler şekillerinde anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.